Kimisi nasıl yaşamamız gerektiğini, kimisi nasıl konuşmamız gerektiğini anlatacak. Benim sözüm sana hemcinsim. Boş ver sen tüm bunları. Önce kendini sev. Önemli olan sensin. Önemli olan senin ne istediğin. Bunu sakın unutma. Senin bir erkeğin zekasına, merhametine, adaletine, aşkına ya da sadakatine ihtiyacın yok. Kimseye sempatik ya da güzel görünmek gibi bir derdin de yok. Zaten güzelsin. Zaten zekisin. Yeter ki bunun farkına var. Kendine güvenmeyi bil. Kendinle yetinmeyi öğren. Sağlam bas ayağını yere. Düştüğünde de kalk tek başına. Nasıl biri olman gerektiğini sen seç. Hayatını kontrol edecek değil, paylaşacak insanı bul. Görmezden gelindiğinde görünmez hissetme. Susturduklarında susma. Sorgula, kabullenme. Aklından geçeni de söyle, rahatsız olduklarını da. Oku, çalış, çabala, celladına teslim olma.